Hepinize merhaba. PlayStation Plus Mayıs ayı oyunları videosuna hoş geldiniz. Yakın tarihte oyunlar belli oldu. Siz de şu an ekranda görmektesiniz. PlayStation beş tarafına Wreckfest denilen bir oyun bizlere sunuldu. PlayStation dört tarafında ise Battlefield beş ve Stranded Deep denilen iki tane farklı oyun bizlere verildi. İsterseniz lafı çok uzatmadan oyunları hızlı bir şekilde inceleyelim. Birinci oyunumuz Wreckfest. PlayStation beş kullanıcılara sunmuş olan bu oyunda arenavari alanlarda kendi aracımızla rakibimizin aracını yok etmeye çalışarak son araç olmaya, yani birinci olmaya çalışıyoruz. Daha öncesinde televizyonda izlemişsinizdir belki, Amerikanvari al-, e, araçlarla bu tarz, e, programlar mevcuttu. Siz de, e, bu noktada kendi aracınızı modifiye ederek, geliştirerek rakibinizin ara-, aracını ya da diğer araçları diyelim, e, yarış dışına, alan dışına bırakmaya çalışacaksınız. Eğer bu tarz, e, programlara ya da oyunlara ilgi duyuyorsanız, seviyorsanız bir şans verebilirsiniz isterseniz. İkinci oyunumuz Battlefield beş. Oyun içerisinde yaklaşık sekiz on saatlik bir senaryo bizleri karşılamakta. İkinci Dünya Savaşı'nın atmosferini bizlere sunan oyun içerisinde isterseniz arkadaşlarınızla da yine online, e, mevcut oynama şansınız olacaktır. E A Play tarafında sunmuş olan bu oyun daha öncesinde, e, PlayStation beş tarafında da eğer aboneliğiniz yoksa E A tarafında iyi bir oyun denebilir. E, ben daha öncesinde oyunu oynamıştım. Yani senaryo modunu dediğim gibi yaklaşık sekiz on saat içerisinde bitirmiştim. Online tarafına da bakmıştım. Eğer arkadaş çevreniz varsa, bu tarz oyunları seviyorsanız sizler de mutlaka bir şans verebilirsiniz. Üçüncü oyunumuz Stranded Deep. iki bin on beş senesi içerisinde bilgisayar tarafına çıkmış olan hayatta kalma öğeleri içeren bir oyun. Daha sonrasında iki bin yirmi yılı itibariyle PlayStation dört tarafına da sunulmuştu.
Oyun içerisinde uçağımızla giderken bir kaza geçiriyoruz ve ıssız bir adaya düşüyoruz. Bu klasik zaten hayatta kalma oyunlarında olduğu gibi ada içerisinde kendimize barınak, gıda gibi ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışıyor. Doğa şartlarıyla uğraşıyor. Çevremizde ya da denizde bulunan daha doğrusu hayvanlarla mücadele ediyoruz. Ve mevcut diğer hayatta kalma oyunlarıyla benzerlikler gösteren diğer özelliklerle karşılaşıyoruz. E, oyuna şans vermediyseniz eğer deneyebilirsiniz. Ben daha öncesinde bilgisayar tarafında ya da konsolda bu oyunu oynamamıştım. E, dört Mayıs itibariyle indirilmeye başlandığında ben de bir kez deneyeceğim bakalım bu oyunu. Umarım e, sizler de memnun kalırsınız. Konuyu toparlamak gerekirse iki bin yirmi bir Mayıs ayı içerisinde bizlere sunulmuş olan PlayStation dört ve beş oyunları içerisinde dikkat çeken oyunlarda Battlefield beş öne çıkmakta. Daha öncesinde satın alıp oynamadıysanız bilgisayar ya da konsollarda, E A Play tarafında eğer yine, e, oynamadıysanız abonelik şeklinde bir şans verebilirsiniz. sekiz on saatlik yaklaşık ortalama bir senaryo modu var. Online tarafında yine arkadaşlarınızla ya da çevrim içi diğer kişilerle oynama şansınız olacak. E, diğer oyun, e, PlayStation dört tarafında verilmiş olan Stranded Deep ise standart yine hayatta kalma öğeleri içeren yaklaşık beş altı senelik bilgisayar tarafına çıkış tarihi olarak düşünürsek bir oyun. E, konsol tarafında nasıl olur denemek lazım. Wreckfest ile yine aynı şekilde PlayStation beş sahipleri de isterse bu oyuna, e, bir şans verebilirler. Geçtiğimiz aylara göre, e, oyunlar sizleri memnun etti mi, etmedi mi? Önümüzdeki aylarda exclusive de diyebileceğimiz hangi oyunlar bizlere sunulacak bakalım, bekleyip görelim. Umarım yine güzel oyunlar bizleri gelecek aylarda bekliyor olur. Ben şimdilik videomun sonuna geldim. Umarım memnun kalmışsınızdır. İlerleyen günlerde yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere.